Merhaba sevgili arkadaşlar, 4. sınıf Fen Bilimleri Basit Elektrik Devresi dersimize hoş geldiniz. Bugün Basit Elektrik Devresi ünitemizin konu tekrarını yapacağız. Basit elektrik devresi elemanları nelerdi? Çalışan devre neydi? Evde elektrik devreleri neydi? Bu konularla ilgili test sorularımızı çözeceğiz ve konumuzu pekiştireceğiz. Hemen buradaki 6. sorumuzla başlıyorum. Ampulü ışık verir durumda olan iki lamba. Yani iki tane lamba, ikisi de ampulü ışık verir durumda. Güzel. Bir pil ve anahtardan oluşan basit elektrik devresinin şekli aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakalım şimdi. Arkadaşlar burada gördüğümüz gibi ikisi de hepsinde yanıyor değil mi? Oradan anlayamıyoruz. Peki ne demiş? Bir pil ve anahtardan oluşan demiş. Sevgili arkadaşlar bizim burada ampullerimizin yanması için ne olması gerekiyor? Buradaki tabii ki de anahtarımızın bu şekilde olması gerekiyor değil mi? Anahtarımızı bu şekilde gördüğümüzde, kapalı şekilde gördüğümüzde biz ne yapıyoruz? Bu ampulümüzün yandığını anlıyoruz. Evet, çok güzel. Bir pil olacak demiş. Zaten bunda iki tane pil var değil mi? Evet, bakın bunun anahtar yok değil mi? Bunun anahtarı daha açık. O zaman A ve D şıkkı kaldı. Hangisi olacak? Arkadaşlar anahtarımızın bir elektriği iletebilmesi için, tamam mı? Elektriği iletmede bir köprü gibidir anahtar. Böyle düşünün, tamam mı? Bakın buradaki köprüye bakın, buradaki köprüye bakın. Bu köprü ne değil? Elektriği ileten bir köprü değil, tamam mı? Ondan dolayı bizim elektriği ileten köprümüz şu şekilde olmalı ki elektrik buradan geçebilsin. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız D şıkkı olacak. İki ampulümüz de yanıyor. Pilimiz burada, anahtarımız burada yanmaya hazır halde. O zaman cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. Gelelim sıradaki 9. sorumuza. Ne demiş sorumuzda? Aşağıdaki devrelerin hangisinde ampul ışık verir? Sevgili arkadaşlar ampulün ışık vermesi için deminki gibi şuradaki D şıkkındaki gibi anahtarımızın pozisyonu böyle olmalıydı. Bakın öyle olmayanı zaten direkt eliyorum. Bakın C şıkkı öyle değil. Sonra A şıkkında tekrar görüyorum ki pil yok değil mi? Enerjiyi nereden alacak bu ampul aydınlatmak için değil mi? Bu da gitti o zaman. Geldik B şıkkına ve D şıkkına. Arkadaşlar burada bakın aşağıdaki piller iki tane, buradaki pil bir tane. Ama buradaki iki tane pil nasıl değil? Ard arda şekilde dizilmemiş. Bak aynı kutuplar birbirine bakmış. Görüyor musunuz? Dolayısıyla bizim buradaki doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Evet, gelelim 7. sorumuza. Demiş ki aşağıda verilen devrelerin hangisinde ampul daha parlak yanar demiş. Arkadaşlar çok basit düşüneceğiz bu konularda. Daha büyük bir enerji vermemiz lazım. Yani ne olması lazım? Daha çok pil olması lazım değil mi? Yani bir ampul için gereken pil miktarı daha fazla olması lazım. Bakalım şimdi C şıkkında bir ampul ve bir pil var. D şıkkında bir pil var, iki ampul var. Bu ampuller daha az ışık verir, öyle değil mi? Çünkü iki ampule bir tane pil düşmüş. Burada bir ampule bir pil düşmüş. Dolayısıyla D şıkkı baştan gitti.
Bakın A şıkkı dursun olabilir. B şıkkına baktığımızda 2 ampule 2 tane pil var arkadaşlar. Yani her ampule yine bir pil düşüyor. Aynı C şıkkında olduğu gibi. Dolayısıyla bakın A şıkkında 2 tane pil bir tane ampulü aydınlatıyor. Dolayısıyla buradaki ampulümüz daha parlak bir ışık verecektir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. Bu şekilde düşüneceğiz. Bakın buradaki pilleri deminki sorudaki gibi arkadaşlar dikkat edin. Bizim ampulümüzün pilleri bu şekilde birbirine değil, tamam mı? Yani kutuplar ters bir şekilde birbirine temas etmesi lazım ki orada bir enerji akışı sağlanabilsin, tamam mı? 8. sorumuza gelelim. Demiş ki şekildeki devrede ampulün ışık vermesi için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Arkadaşlar daha yenice söyledim değil mi? Buradaki ampullerin kutupları nasıl? Birbirine bakıyor. Öyle olmaması lazım değil mi? Ard arda gelmesi lazım. Yani eksi artı eksi artı şeklinde devam etmesi lazım değil mi? Dolayısıyla biz ne yapmamız lazım? Anahtar açılmalıdır. Anahtar zaten hazır halde değil mi arkadaşlar? Bizim anahtarımız şu anda elektriği iletecek halde. Dolayısıyla anahtarı hiç oynamamıza gerek yok. İki pil olduğu için ikinci pil ampul eklenmelidir demiş. Hayır arkadaşlar, iki pil olup bir ampul yanabilir. Önemli değil. Daha parlak ışık vermesini istiyoruzdur deminki sorudaki gibi. Dolayısıyla bu da bir cevap değil. C'ye bakalım, piller ters bağlanmıştır. Düzeltilmelidir. Evet, cevabımız bu olacak arkadaşlar. Piller bakın kutuplar ters kutuplar üst üste gelerek ne yapması lazım? Bağlanması lazım. D'ye baktığımızda kablolarda kopukluk olduğundan yeni kablo eklenmelidir. Hayır, kablolarımız tertemiz bağlanmış, kopukluk falan yok. Dolayısıyla doğru cevabımız C olacak arkadaşlar. Gelelim sıradaki sorumuza. Ne demiş sorumuzda? Bakın, özdeş ampul ve pillerle kurulu K, L ve M devreleri için yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım hemen. Burada K, L ve M devreleri var. Sırasıyla ifadeleri okuyalım. Birinci ifade diyor ki K'daki ampuller L'dekilerden daha parlak ışık verir. Bakın arkadaşlar, K'daki ampulü inceleyelim. K'da iki tane ampul var, bir pil var. Ama bakın diğerlerinde ikişer pil var ve ikişer ampul var. Yani burada bir pil iki ampul aydınlatmak için çaba gösteriyor. Orada diğerlerinde nasıl her ampule bir tane pil düşmüş. Rahat rahat ne yapıyor? Aydınlatmasını yapıyor. Dolayısıyla K'daki ampuller L'dekilerden daha az ışık verir değil mi? Böyle daha parlak değil, değil mi? Daha sönük bir ışık verir. Dolayısıyla bu yanlış. İkinci ifadede diyor ki L'deki ampuller M'dekilerden daha parlak ışık verir. Arkadaşlar burası L, burası M. Burada da iki ampul var, iki pil var. Burada da iki ampul var, iki pil var. Dolayısıyla ikisi de aynı parlaklıkta ışık verir. Dolayısıyla burada gene yanlış cevabımız olacak. Bakalım üçüncüsüne. M'deki ampuller K'dakilerden daha parlak ışık verir demiş. Evet, M'dekiler, şöyle silelim bir. M'dekiler K'dakilerden daha parlak ışık verir demiş. Evet, doğru demiş. Çünkü burada iki pil iki ampulü aydınlatıyor. Değil mi arkadaşlar?
Burada ise bir pil iki ampul aydınlatmak için çaba gösteriyor. Dolayısıyla M'deki ampuller K'dakilerden tabii ki de daha parlak ışık verecektir. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız yalnız 3 olmalı. Yani B şıkkımız olmalı arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra şöyle gelelim ilk sorulara doğru dönelim. Bu sefer tersten başladım sorulara. Evet, burada şekillerimiz çok düzgün çıkmamış ama anlaşılıyordur. Ben tekrar edeyim. Bu kablo, bu ampul, bu pil, bu da anahtar arkadaşlar. Şimdi demiş ki aşağıdakilerden hangisi bir elektrik devresini açıp kapamaya yarayan devre elemanıdır? Evet, geldik elektrik devresi elemanlara. 4. sınıf fen bilimleri elektrik devresi konumuzda elektrik devresi elemanları bilmemiz lazım arkadaşlar. Nedir bunlar? Mesela anahtar, kablo, sonra ampul, pil, ne var bir de duyu var değil mi? Ampul yerleştireceğimiz bir de duyu var. Evet, bunları genel anlamda bilmemiz lazım. Arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Gayet basit bir şekilde. Bakın elektrik devresini açıp kapamaya, yani ampulün yanıp yanmamasına yarayan diyor aslında. Tamam mı? Bak şimdi buradaki ampulü yakacağım, tamam mı? Ne yapıyorum? Düğmeye basıyorum, yanıyor. Basıyorum, kapatıyor. İşte bu basıp kapattığım şey benim ne? Tabii ki de anahtar değil mi? Anahtar ne yapıyor? Elektriği iletiyor ya da elektriği kesiyor ihtiyacımıza göre. Öyle değil mi? Dolayısıyla elektrik devresini açıp kapamaya yarayan devre elemanını biz anahtar diyoruz. Bu da A şıkkında görüyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzda demiş ki aşağıdakilerden hangisi elektrik enerjisini ampule iletmeye yarayan devre elemanıdır? Elektrik enerjisini ampule iletmeye yarayan devre elemanı soruyor. Yani elektrik enerjisi bizim pilden çıkmış, tamam mı? Böyle anahtardan falan geçiyor. Ampule giderken işte nereden gidiyor? Yolu ne? Onu soruyor. Yol ne arkadaşlar? Tabii ki de kablo değil mi? Buradaki kablolar bizim elektrik enerjisini ampule iletmeye yarayan devre elemanlarımız, tamam mı? Dolayısıyla cevabımız C olacak. Dediğim gibi dersin başında aynı zamanda elektrik devresi elemanlarının konu anlatımı gibi de olacak bu dersimiz. Dolayısıyla sizin için de bir tekrar olmuş olacak. Gelelim 3. sorumuza. Devredeki ampulün ışık vermesi için yukarıdakilerden hangisine ihtiyaç yoktur demiş. Yani ampulümüz yanacak ama hangisi olmazsa olur diyor. Ampul bir kere olacak ki ampul yanacak değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu dördüncü olacak. Anahtar, bir düşünelim bakalım. Bu dursun. Kablo, evet kablo mutlaka olması lazım. Pil de mutlaka olması lazım. O zaman ne lazım değil arkadaşlar? Anahtar her zaman lazım değil. Peki anahtar olmazsa ne olur hocam? Şöyle olur, ampul hep yanar. Tamam mı? Ampul sürekli olarak yanar. Bu da gereksiz bir israfa neden olabilir. Dolayısıyla anahtar olması lazım ki istediğimiz zaman açalım, istediğimiz zaman kapatalım arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız C şıkkı olacak. Gelelim dördüncü sorumuza şimdi. Ne demiş acaba dördüncü soruda? Aşağıdakilerden hangisi devre elektrik sağlayan devre elemanıdır? Devre elektrik sağlayan, yani güç kaynağı diyor değil mi? Evet, bizim bu basit elektrik devrelerini kullandığımız güç kaynağı nedir arkadaşlar? Tabii ki de pildir. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacak? Pil olacak, B olacak.
Peki evdeki elektriği sağlayan, değil mi? Evdeki devrelerimize, bu elektrik devrelerimize elektrik sağlayan güç kaynağı hangisi? Tabii ki de şehir elektriği, değil mi arkadaşlar? Arabalarda bu elektrik devrelerine elektrik sağlayan güç kaynağı ne? Akü değil mi arkadaşlar? Evet. Peki telefonlarda bu elektrik devresine, telefonlar da elektrikte çalışıyor değil mi? Telefonlarda bu elektrik devresine elektrik sağlayan devre elemanı hangisi? Tabii ki de batarya arkadaşlar. Öyle değil mi? Hani pil, batarya, akü değil mi? Sonrasında işte jeneratör değil mi? Sonra şehir elektriği, bu şekilde küçükten büyüğe doğru bunları ne yapıyorduk? Sayabiliyorduk. Dolayısıyla doğru cevabımız B olacak burada. Gelelim 5. sorumuza. Soruyu okumadan önce hemen hatırlatıyorum. Bu sıra sende sorusu arkadaşlar. Bu sorunun cevabını sizler bana yorumlarda yazıyorsunuz. Dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hemen sorumuzu okuyayım. Şekildeki devrede L ampulünün daha fazla ışık vermesi için öğrenciler yorumlarda bulunmaktadır. Yani buradaki L ampulü ne yapsın diyor? Daha fazla ışık versin diyorlar. Tamam, bakalım. Devreye pil eklenmeli. K lambası devreden çıkarılmalı. Evet, devreye anahtar eklenmeli demiş. Evet, 3 tane şey söylemiş burada. Bakalım öğrencilerin hangisinin ya da hangilerinin söylediği yapılırsa L lambası daha çok ışık verir. Daha parlak olur yani, tamam mı? Dikkatli olacağız, bakın dikkatli okuyacağız. Anahtar eklenmesi acaba ne yapıyordu? Burada ampulü aydınlatıyor muydu? Devreden çıkarılması, bunu çıkarırsak sadece bu kalır. Dolayısıyla bütün güç buraya gider. O zaman parlak olur mu? Galiba devre pil eklenirse, bir pil daha olursa tabii daha çok aydınlanma olmaz mı? Evet, yani zaten cevabı söylemiş gibi oldum ama yine siz bir çözüyorsunuz ve cevabı bana yazıyorsunuz arkadaşlar. Cevap şıklarımız da burada. Sevgili canlarım, bir dersimizin daha sonuna geldik. Artık yavaş yavaş bundan sonra genel tekrar testlerimize başlayacağız. Matematik, Türkçe, fen bilimleri, sosyal bilgiler gibi derslerimizde bütün dönemin, hatta bütün yılın genel tekrar sorularını birlikte çözeceğiz inşallah. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.